Turkcell ne yapıyor biliyor musun? Bak şimdi sana anlatayım. Şimdi yüz dokuzdan seksen ikiye düştü. O Mart düşüşü.
Hı hı.
Döndü. Şimdi bak şurası doksan dokuz seviyesi altmış bir nokta sekizi, yani düşüşün altın oranı. Daha önce Mayıs'ta altın orana doğru geldi, saldı. Şimdi tekrar altın orana doğru geldi ve bak dikkat et. Beğeniyorum bu grafiği. Bak yatırım tavsiyesi olarak anlatmıyorum. Bir teknik görüntü olarak anlatıyorum. Ne yapmış biliyor musun? yüz dokuzdan seksen ikiye düşmüş. altmış bir sekizde üç aydır konsolide olmuş. Düşenini yaklaşık on gün önce geçmiş, dönmüş, pullback yapmış, kalkmış. Bayıldığım grafiklerden biridir bu. Tamam mı? Bak geçmiş, dönmüş, onay almış, tekrar yukarı dikilmeyi e, e, ne söyleyelim? Yukarı yönlü bir momentum arayışında. Bu anlamda Turkcell doksan yetmiş ara destek, seksen yedi on iki ana destek. doksan yetmiş ve seksen yedi on bölgesine doğru oluşabilecek bütün geri çekilmeler çok kısada yüz üç, yüz üç buçuk, yüz altı on, orta vade ise yüz on altı ve yüz yirmi beş hedeflerini radarda ve sıcak hedef noktasında tutacaktır. Burada yüz on altı ile yüz yirmi beşe gitmeden yüz üç buçuk ve yüz altı seviyelerinde bir miktar savaş, oralarda bir miktar oyalanma, bir miktar oralarda zaman kaybı olabileceğini de analizin sonrası adına bir parantez olarak ekleyelim. Özetle doksan yetmiş seksen yedi on seviyelerine doğru Turkcell'de bir risk noktasında oluşabilecek geri çekilmeler, illa oluşacak diye söylemiyoruz. doksan yetmiş ve seksen yedi onlara doğru Turkcell'de yaşanabilecek bütün geri çekilmeler kısada yüz üç buçuk yüz altı, orta vade yüz on altı yirmi ve yüz yirmi beş otuz potansiyelini güçlü sürdürtecektir.